Evet arkadaşlar, bugün aramıza yeni öğrenciler katıldı. İşte sınıfımıza yeni katılan iki ufaklık. Ben çok savunmacıyım. Evet evet tamam. Ve işte dostumuz Jimmy ve Lili. Ve tabii ki Arkark. Ve tabii ki Minnoş. O da burada. Başladım.
Hı hı.
Jimmy'den nefret ediyorum. Hey siz yeni ufaklıklar, gelin yanıma.
Tamam.
Efendim. Bakın şurada gördüğünüz kedi var ya. İşte o aslında çok kötü bir kedi. Hep senin söylediğin şeyi tekrar ediyor. Bak deneme yapmak ister misin? Git ben çok savunmalıyım de ona. Ben çok savunmalıyım. Ben çok savunmalıyım. Gördün mü? Sen ne diyeceksin? Miyav. Miyav. Tekrar edemedi. Evet. <clears throat> Amacımız şimdi Jimmy'den kurtulmak. Çünkü sınıftaki diğer öğrenciler onu seviyorlar. Neden olduğunu anlamıyorum ben. Benim hep onun benim en iyi arkadaşım olduğunu iddia ediyor ve beni sinir ediyor. Hiçbir şey anlamadık. Tamam, gelin bakalım. Şimdi çocuklar, beş aşamalı bir plan yaptım. Beşinci aşamanın sonunda Jimmy'den kurtuluyoruz. Ama biz daha ama niye kurtulmak istiyoruz ondan? Anlattım ya bir saattir.
Hı.
Ben çok savunmalıyım. Oh, çok zor olacak bu iş. Tamam, siz sessizce bana yardım etmeye çalışın, tamam mı? Tamam. Jimmy'den kurtulacakmışız. Ne yapıyorsunuz siz? Planımı size söyledim, bu gizli plan. Gizli planımız var. Jimmy'den kurtulacağız. Çocuklar. Hadi yerinizi alın bakalım. Evet çocuklar, planın ilk aşamasını açıklıyorum. Neredesiniz? Kaybettim sizi. Hı. Planın ilk aşaması Jimmy'nin güvenini kazanmak ve gardını düşürmesini sağlamak. Hey merhaba Jimmy.
Merhaba Jimmy.
Sen benim en iyi arkadaşımsın.
Benim en iyi arkadaşımsın.
Bizim de.
Evet çocuklar, planın birinci aşaması başarılı bir şekilde ilerliyor. Evet çocuklar, ikinci aşama gizli kamera kaydı. Jimmy'nin bizim hakkımızda söylediği şeyleri kaydedip sonra da herkese gösterip onun aslında ne kadar kötü biri olduğunu göstereceğiz. O gün öğleden sonra. Evet, gizli kamera kaydına başlıyorum.
Çocuklar, çocuklar. Aslında biliyor musunuz Evren çok kötü biri.
Aslında biliyor musunuz?
Evren çok kötü biri.
Evren çok kötü biri.
Benim hakkımda hep kötü şeyler söylüyor.
Benim hakkımda hep kötü şeyler söylüyor.
Miu. Miu. Ben çok savunmalıyım. Ama biz onun bize bir kötülük yaptığını görmedik ki Jimmy. Evet, görmedik hiç. Ben gördüm, yetmez mi size bu?
Ben gördüm, yetmez mi size?
No way.
Kapatabilirsin. Evet. Arkadaşlar bugün bu akşam benim evimde pijama partisi var. Herkes davetli. Ben de davetliyim. Tabii canım, sen de davetlisin. Evet.
Ee,
Neler yapalım? Truth or Dare oynayalım. Ne dersiniz?
neler yapalım? Truth or Dare oynayalım.
Hadi ben ben bugün salonda kamp yapayım ve oradan çekelim. Öyle. Ya yani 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 kanepe kapalı dursun ve ben orada uyur numarası yapayım kamera için.
Tamam. O zaman kaydet.
Hadi gidelim oraya.
O akşam
Hadi hep hadi hadi toplanan ve birbirimizden korkunç hikayeler anlatalım.
pijama partisinde korkunç hikayeler anlatılıyordu. Hikayeleri anlatan tabii ki Jimmy'ydi. Bir zamanlar bir canavar yaşarmış. Bu canavarın adı Evren'miş. Geceleri gelip küçük hayvancıkları kaçırıyormuş. Sonra evine gidip şimdi kapısını açıldı. Onları pişirip yiyormuş. Jimmy, küçük hayvancıkları korkutmaya utanmıyor musun? O gece saat on ikide partideki herkes en nihayet yorgunluktan uyuyakalmıştı.
Buna küçük hayvancıklar da dahildi. Uyumayan bir tek Jimmy vardı. O
<laughs> Bu da neydi?
o sabaha kadar dans edip eğlenmeyi tercih etmişti.
Ne yapıyorsun Jimmy? Evren hadi, hadi planlarımıza devam edelim. Evren devam edelim.
Tamam, devam edelim. Bunların hepsini kaydettim. Jimmy'nin sizi uyurken rahatsız ettiğini de kayıtlarımıza almış olduk. Şimdi bir sonraki etapa geçmeye hazırız. Hey Lili, çocuklar, kahvaltı için hayalet yemeye ne dersiniz?
Evet. Olur.
Hadi siz gidip hayaletleri alıp gelin. Başlayınca haber ver.
Olur.
Hoşça kal Jimmy.
Ne? Neyden bahsediyorsun?
Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun dun dun. Jimmy nereye gitti? O artık bulutların üzerindeki diğer aplikasyonlara katıldı. Aramızda değil artık.
Öldü mü zannettiler?
Hayır hayır ölmedi çocuklar. Sadece buluta gönderdim. Ya niye ağlıyorsunuz? Şimdi gelecekler niye ağlıyorsunuz diye soracaklar.
Ne?
Evet, şimdi sorsunlar gel. Hey, hoş geldiniz Lili ve ekibi.
Merhaba. Siz niye ağlıyordunuz?
Söyleyemeyiz.
Tamam. Hadi kahvaltı edelim biz.
Tamam.
Sonra bölümü son ikisini ilerleteceğiz. Artık bulamadıklarında bölümün sonu.
Tamam. Ben kaydedeyim. Evet. Herkes harika bir hayalet cips kahvaltısı yapıyordu.
Jimmy gören oldu mu?
Hayır, belki evine gitmiştir.
Tamam. Keşke bir lafta kalsaydı ama.
Yarın okulda der, boş verin.
Tamam.
Evet.
Jimmy! Jimmy! Jimmy!
Lili ne oldu?
Jimmy'yi bulamıyorum.
Her yerde aradınız mı?
Evet.
Hadi gelin evine gidip bakalım.
Jimmy.
Ha?
Jimmy. Jimmy. Jimmy.
<laughs> Değil mi?
Jimmy.
Değil mi?
Jimmy.
Değil mi?
Jimmy. Jimmy.
Değil mi?
Jimmy. Eyvah, evinde yok Jimmy. Okulda da yok.
Nerede o zaman?
Ben biliyorum, buluta gitti.
<laughs>
Evet, buluta gittiğini söyledi Evren. Evet, bu filmi seyreden küçükler. Jimmy gerçekten buluta gitti ama bu ağlayacak, üzülecek bir şey değil. İstediğimiz zaman onu tekrar indirebiliriz bildiğiniz gibi. Bu maceramızın da sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Ben çok savunmalıyım.
Hoşça kalın. Ar. Hoşça kalın ve Fritz istiyorum. Ve Jimmy'nin adına hoşça kalın.